Ay tabii ondan sonra bu Asudok karısını tutana aşk olsun. <laughs> Ortalığı birbirine kattı zer. <laughs>
Ya benim Nazgül'üm, benim hırçın karım siz ne yaptınız ya? Biz size vurun dedik, siz öldürmüşsünüz be.
He, iyi yapmışız değil mi ağam? Kökten çözelim dedik.
Hazar! Kan!
Gökhan!
Abo.
Tez gelin lan!
Aha, babam hepimizi şimdi kökten çözecek. Görürsün Afet.
Ya biz her şeyi mahvettik ya.
Ya siz bizi nasıl bir işin içine soktunuz ya? Yemin ediyorum babam hepimizi evden kovacak.
Ay, hadi inşallah.
Hay Allah'ım sen. Oğlum hadi oyalanmayın da yukarı çıkalım. Babam barut fıçısı olmuş, bari patlamadan yanına gidelim haydi.
Tamam. Siz bekleyin, burada durun. Sonra gelirsiniz.
Çok doğru. Yukarıda neyle karşılaşacağımız belli değil. O yüzden karıcığım hadi.
Kovdur bizi kovdur ya. Kovsun gitsin, boş ver, bir şey olmaz. Bak güveniyorum. Güveniyorum. Kovsun. Göndersin.
Abi önden büyükler.
Değil mi, öyle oldu? Hadi bismillah.
Dikkat et.
Abi.
Dikkat et. Gökhan unutmayasın, bizi kovdur. Sen etmezsen de olur. Gidelim biz. Yürü git.
Israr etme.
Ay yok. Ay yok kızlar. Böyle bir durumda kocalarımızı yalnız bırakmamalıyız bence de. Sence?
Hayır. Kalender babam çok sinirlendi ama.
Kız bu da hemen pişman oluyor ya. Kızım sen bir kere de yaptığın şeyin arkasında dur be.
Of ya of.
Hareketleri kes.
Babacığım hayrola, bir şey mi oldu?
Geçin lan sıraya.
He?
Sıraya geçin lan!
Gel lan gel. Gel, gel, gel buraya.
Şimdi vakaları oluşuna göre sıralıyorum. İyice dinleyin. Beni Ankara'da bir toplantı var bahanesiyle tuttunuz Ankara'ya götürdünüz. Sonra ne oldu? Toplantı iptal oldu dediniz. Beni tuttunuz buraya geri getirdiniz. Sonra ne oldu? Analarınızı dövmekle suçlandım.
Peki analarınız nerede? Ortada yok. Peki benim bunlardan bir haberim var mı? O da yok. Peki ben burayı dün nasıl bıraktıydım da bugün burayı nasıl buldum? Bir bilen var mı? O da yok. Şimdi soruyorum. Bu işte sizin bir parmağınız var mı yok mu?
Gençler, bakın babanız şu an ağır bir entrikanın kurbanı olmak üzere. O yanarsa sizler de yanarsınız. Onun için kendinizi seviyorsanız, hayatınızı seviyorsanız hemen şimdi ne biliyorsanız söyleyin.
Demek konuşmayacaksınız. Peki. Madem konuşmayacaksınız, bakalım karılarınız da sizin gibi susacak mı? Onlar da konuşmayacak mı? Afet!
Abi çağırıyor.
Nazgül!
Vallahi ben de çağırıyor.
Bella!
Çağırdı.
Tez gelin buraya!
Oo, şimdi de sıra bize geldi. Allah'ıma bir şükürler, ben hamileyim, ben bir şey yapamaz.
Kız ben hamile değilim. Yapsın, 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 yapsın. Bana yapsın, kovsun bizi. Hiç acımasın canım, kovsun gitsin.
Ya ben size inanamıyorum ya.
Baba, bizi çağırdın yoksam yok.
Sizi buraya niye çağırdığımı pekala hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bir daha sormak istiyorum. Bu konakta neler oluyor?
Neler oluyormuş ki benim minnoş kalpli babacığım?
Minnoş ne lan? Kedi miyim ben? Sensin minnoş. Aferin! İndir kafanı yere. Bir daha da kalkmayacak o gözler yerden. Tekrardan soruyorum size ki ne? Bu konakta benim arkamdan ne işler çevriliyor? Cevap!
Ya yeter artık. Babam arkasından daha fazla oyun çevirmeyeceğim.
Fresh. Eğer kim bir şey anlatırsan o etlerini çıkartırım.
Nazgül! Bir tık açıl. Ayrıl. Aferin. Siz de ayrılın lan. Dokunma, ayrıl. Ayrılın benim Bellam'dan. Aferin. Aferin benim Bella gelinim. Zaten benim bir tek senden ümidim vardı biliyor musun? Şimdi tane tane anlat bakalım. Çok vaktimiz var, anlat. Ne? Anlamıyorum. Nasıl? Ha anladım. Oyun oynuyoruz. Yerli, yabancı, aynı. O değil. Ha anladım. Sen diyorsun ki şimdi, yani burada ben baskı altındayım diyorsun. Yani ben mahalle baskısı mı? Yok. O değil. Şöyle yapak. Ben sana sorayım, sen bana söyle. Anlaştık mı?
Aha.
Çok güzel. Tamam. Bak soruyorum. Anangil nerede?
Bilmiyorum babacığım.
Bana bak. Bana doğruyu söyle.
Vallahi bilmiyorum babacığım.
Anladım. O zaman şöyle soruyorum. Anangile ne oldu?
Dayak yediler.
Onu anladım. Kim dövdü?
Sen dövdün babacığım.
Ben etmeyin beni! Ben ne ara dövdüm? Ne zaman dövdüm? Burada bile değildim.
Ya babacığım biz hepimiz bir olduk. Halamı senden uzaklaştırmak için bir oyuna girdik. Girmez olaydık ama girdik işte.
Yani hepiniz bir oldunuz.
Bir ben tek tek. Hayır dönürüm. Benim olaylarla ilgili hiçbir bilgim yok.
İşte annemleri senden dayak yemiş gibi gösterip halamı senden soğutmak istedik. Yani aranızda bir ilişki olmasına engel olmak istedik işte.
Aferin size ya. Hepinize aferin. Ne istediyseniz, ne planladıysanız hepsi oldu işte. Oldu, başardınız. Ama neyi kaybettiniz biliyor musunuz? Beni kaybettiniz. Bitti. Ben bu konaktan gidiyorum, bir daha da bu konağa adımımı dahi atmıyorum. Bitti.
Baba o ne biçim laf, bizi bırakıp nereye gidiyor?
Evet baba ya, biz sensiz ne yapacağız?
Aa. Ulan bir saattir karşımda süt dökmüş kedi gibi, mıh gibi duruyorsunuz. Şimdi birdenbire ne oldu da böyle diliniz açıldı? Sakın arkamdan gelmeye kalkmayın. Bitti. Bundan böyle burada mıh gibi bekleyeceksiniz beni işte. Ama ben gelmeyeceğim. Bu konağa bir daha geri dönmeyeceğim. Aha da size kalender bozok sözü.
Nasıl ya? Nasıl? Hani bizi kovacaktı ama kendini kovmuş gibi oldu ya. Yeterince öfkelendiremedik mi acaba, niye?
Afet, bir sus.
Hepinize yazıklar olsun. Dönürüm, bekle ben de geliyorum.
Yaptığı beğendi Dreş. Ama sana bir daha kötü olmazsam en başlardaki gibi.
Hazar ya.